Akşam çayımı demledim. Yemeklerim de hazır servise. Ama eşimin canı istemiyor. Daha sonra yeriz deyince ben de ne yaptım? Limonlu bir çay keyfi yapalım. Limonumu da kestim. Çay tazeyken içelim. Daha fazla bekletirsek acıma yapıyor. Ocağı da kısalım. Tam servisini hazırlayacaktım. Yok canım dedi, istemiyorum. Öyle deyince ben de ne yaptım? Fırsatı kaçırmadım. Bir tane limonlu çay. Pırıl pırıl evim ve balkonum. Her fırsatı değerlendiriyoruz çay kahve içmek için. Şuraya koyalım çayımızı. Kapımızı yine kapatalım. Ama tabii ki balkonumuzu açalım. Ben böyle içtiğimden anlamıyorum. Biraz serin ama yapacak bir şey yok. Aha, benim kargalar gelmiş. Sesleri geliyor bak. Evet. Biraz açık oldu ama olsun. Limonu fazla kaptırdık herhalde. Geçen akşam çektim, çok sis vardı. Bak şimdi sis kalkınca ışıklar hepsi meydanda. Süslendiler yılbaşı için. Karşıda bir gün ineceğim, çarşıdaki ışıkları çekeceğim. Şöyle buradan belli olmuyor bak. Çarşının içi hep öyle. Yani çarşı. Aa, bu ne be? Aa. Kayboldu ya. Anlamadım gitti, neydi o öyle? Uçan balon muydu? Geçenlerde de karşıda öyle bir ışık gördüm. Karıştıralım.
Ezan okunuyor. Yatsı. Aziz Allah. Cennet inşallah diyelim. Ve videomuzu kapatalım. Daha sonra tekrar açarız. Ezan okunuyor diye kapadım. Tekrar açtım videomu. Çayımı da tazeledim. Mis gibi limonlu çay. Böyle dumanı tutturalım yine. Manzaramız eşliğinde. Buradaki İstanbul Caddesi süslü. Baştan başa süslendi. Burası arka cadde kalıyor. Buraya süs koymadılar. Şuraya gelene kadar burada kesmişler. Şuraya koydular. Evet. Buradan öte yok. Aslında burası da cadde. Burayı niye süslemediler? İstanbul Caddesi o süslenen yer. Bakalım konser olacak mı? Bazen oluyor, bazen olmuyor. Konser olursa tam bizim evin karşısında. Canlı yayında hep birlikte seyredeceğiz. Olmasa da yine çoğu kişi geliyor çarşıda girmek için. Şu meydana buraya dolduruyorlar. Yeni yıla burada giriyorlar. Davullar falan çıkıyor, çalıyorlar. Ben de çocuklarımla normal bir gece oturacağız birlikte. Yemeğimi yapacağım çocuklarıma yine. Ne istiyorsa bu mucize. Kargaların sesi bayağı bir hızlandı. Burada yoklar ama göremediğim bir yerden sesleri geliyor. Bu ağacın acaba yaprakları gitti diye mi gelmiyorlar? Burada toplanırdılar. Bak, yok ağaçta.
Belki de var, ben görmüyorum. Az var herhalde. Sesler o kadar çok çıkmıyor. Normalde bu saatte ben yemeğimi masama hazırlıyordum. Eşim canım istemedi deyince kaldı yemek. Daha sonra. Ben de çayımı aldım. Çıktım balkonuma. Bugün içemediğim çayımı akşam çayı olarak içiyorum. Yapacak bir şey yok. Fırsatları değerlendiriyoruz. Davul sesleri geliyor yine bir yerde. İleriki caddeden geliyor işte. İstanbul Caddesi'nden geliyor. Ufak çocuk gördüm hemen benimkiler geliyor aklıma. Anneannesinin yavruları belki yarın gelirler. Hava yağmazsa gelecekler. Gerçi ben yağmur yağsın diye bakarım. Yağsın. Torunlarım her zaman gelebilir. Yağmura hasret herkes. Ben artık kapatıyorum videomu. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun. Canlı yayınımı açacağım. Canlı yayınımda içeceğim çayımı da bu gece. Ne diyoruz? Her zamanki gibi. Tekrar söylüyorum. Yapar içerseniz size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.